Selam arkadaşlar. Size bugün Alight Motion'la PP yapımını göstereceğim. Yani profil fotoğrafını. Var ya, ben bu Alight Motion'u yeniden yükledim. Hani oysa bu projelerim bu kadar az. Başka bir şey yüzünden yükledim ama yine aynı şey çıkıyor. O nedeni yani şurada gördüğünüz yazıydı hani Alight Motion'a girerken. Ama neyse. Siz fotoğrafı seçin. Ben şu fotoğrafı seçeceğim. Veya alakasız. Onda yazı var çünkü. Şu fotoğraf aynen. Evet. Ben şu fotoğrafları şöyle 45 seviyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Siz istediğiniz bir şekilde seçin. Şöyle bu tür daha fazla şey getirsinler ya. Şuradan şu güneşi seçip yani siz istediğinizi seçin. Nasıl? Evet. Şuna şekle arka planı kopyalayı. Şurada en sondan arka planı kopyala ekleyin. Ve de parıltı efektini yani en sondan bir öncesinden ekleyebilirsiniz. Bu efektinin İngilizcesi glow, glow. Haberiniz olsun yani Alight Motion İngilizce ise sizde. Alfayı biraz çoğaltalım. Çok kasıyor ya. Neyse hazır. Şuradan Alight Motion'u şey yapacağım. Şuradan basıp düşük kalite izlemeye bastım. Ha, bakın şimdi düşük kalite, yani şey düşük kalite izlemeye basınca bak mantık kasmıyor. Ve de video çok kısa olmasın diye bir tanecik geçiş göstereceğim. Ben ne yapıyorum? Videoyu yarın mı yüklerim, bugün mü yüklerim bilmem. Ya şöyle uğraşmayayım işte böyle. Geçiş ya da bir şey göstereyim ama shake video var. Onun için mesela şey göstereceğim ya. İlk önce döşeme efektini ekleyip aynayı açın. Ve şuradan buraya girip ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Ha, bir efekti eklesem ne olmuyor ki bir şey. Ama neyse. Evet. Şöyle oluyor. Şuraya girip şöyle yapıp şöyle bir şey oluyor. Videoyu indirip bir bakalım. Bu direkt indirecek yani, çünkü çok kısa bir şey yaptım. Bakın. Su gibi çok hızlı. Şeklimiz böyle oluyor. Aslında şöyle daha güzel olabilir. Şöyle yaparsak bir de şöyle bir bakalım. Evet, bu sefer şimdi izleyeceğim. Şeklini güzel oldu. Kullanır gibi. Neyse, yine ben bir... Aslında ben böyle shake yaparken aslında böyle kendimde bu shake'leri yapmayı öğreniyorum. Yani ben önceden hiç böyle shake yapmazdım. Evet, neyse, videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.